Merhaba arkadaşlar. Şimdi faktöriyelin birinci dersini işleyeceğiz. Bu derste faktöriyel kavramı ve özellikleri üzerinde duracağız. İkinci derste de farklı tipte soru çözümleri yapacağız. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi faktöriyelin bir tanımıyla başlayalım. Örneğin 5 yanında şöyle bir ünlem işareti görüyoruz. Biz bunu arkadaşlar 5 faktöriyel diye okuyacağız. Bunun anlamı bizim için şu. 5 faktöriyel dedik ya, 5'ten başla. 5 birer azaltarak yaz. 5, 4, 3, 2, 1. Nereye kadar? Tabii ki 1'e kadar. Sonra bunların hepsini çarpacağız arkadaşlar. 5 kere 4 20. 20 ile 3 çarp 60. 2 ile çarparsan 120. Yani 5 faktöriyel bizim için ne demekmiş? 120 demekmiş. Örneğin 4 faktöriyel derse ne yapacağız? 4'ten başlayacağız değil mi? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bu da ne yapacaktır arkadaşlar? 4 kere 3 12. 2 ile çarp. Cevabımız ne olacaktır tabii ki? 24 olacaktır. 3 faktöriyel derse 3 çarpı 2 çarpı 1. Bu da ne yapar? 6. 2 faktöriyel derse 2 çarpı 1'den 2. 1 faktöriyel 1 arkadaşlar. Önemli bakın burası 0 faktöriyel de 1'e eşittir. Bu bizim için önemli arkadaşlar. 0 faktöriyel bakın neymiş? 0 değilmiş. 0 faktöriyel gördüğümüz yere ne yazacağız? 1 yazacağız arkadaşlar. Faktöriyelle ilgili bilmemiz gereken bir başka şey ise faktöriyeli istediğimiz yere kadar açabiliriz biz arkadaşlar. Örneğin 5 faktöriyel dedik ya. Bunu biz 5 çarpı 4 çarpı tamam artık işimi gördü bu kadar yeter diyorsak 3 faktöriyel şeklinde bırakabiliriz. Veya 8 faktöriyeli 8 çarpı 7 faktöriyel şeklinde bırakabiliriz. Yani istediğimiz yere kadar açarız. Tamam dedikten sonra ne yapacağız? Faktöriyel şeklinde devam ettireceğiz. Yani 9 faktöriyeli örneğin 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Bırakabiliriz. Şimdi bir de bunların değişkenlisine bakalım. Mesela n faktöriyel nasıl açacağız? N çarpı 1 azaltırsak yani n'den 1 çıkarırsak n eksi 1 çarpı 1 daha çıkarırsak yani n eksi 1'den 1 çıkarırsak n eksi 2 şeklinde gidecek. Kaça kadar gidecek arkadaşlar? Tabii ki 1'e kadar gidecektir. Bir de şey açalım arkadaşlar. 2n artı 1 faktöriyel açalım. Evet, kimden başlıyoruz? 2n artı 1'den başlıyoruz değil mi? 2n artı 1. 1 azalt yani şu 1'i bir kere çıkar, ne kaldı? 2n. Çarpı 2n'den 1 daha azalt ne yapacaktır? 2n eksi 1. Yeter artık dediysek ne yapacağız? Çarpı faktöriyel şeklinde ne yaparız? Bırakabiliriz arkadaşlar. Veya bir tane daha açalım arkadaşlar. 3n eksi 1'i açalım şimdi de. Ne yapabiliriz? 3n eksi 1 başladık. Bir tane azalttık. 3n eksi 2. Bir tane daha azalttık. 3n eksi 3. Yeter mi? Yeter dediysek 3n eksi 3 faktöriyel şeklinde ne yapabiliriz? Bırakabiliriz. Faktöriyelde dikkat etmemiz gereken iki nokta var arkadaşlar. Bakın 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel, yani 2 çarpı 3 eşittir 6 faktöriyel demeyin arkadaşlar. Kesinlikle yanlış. Yani faktöriyelleri kendi arasında çarpma yapamazsınız. Yanlış yaparsınız arkadaşlar yaparsanız. O yüzden ne yapacaksınız? İlk önce faktöriyelleri açacaksınız, sonra çarpma yapacaksınız. Veya işte 4 faktöriyel artı 5 faktöriyel eşittir 9 faktöriyel derseniz bu da yanlış arkadaşlar. Faktöriyelleri kendi arasında toplayıp faktöriyel cinsinden yazamayacaksınız. Ya açacaksınız, ondan sonra toplayıp yazacaksınız ya da biraz sonra yapacağız, ortak çarpan parantezine alacaksınız. Evet, devam ediyoruz şimdi. Evet, bakın bir örneğimiz var. 12 faktöriyel bölü 10 faktöriyel eksi 11 faktöriyel bölü 9 faktöriyel. Ben bu 12 faktöriyelin değerini bulayım. Daha sonra 10 faktöriyelin değerini bulayım. Sonra da ben bunları birbirine böleyim dersem ben bu işin içinden çıkamam arkadaşlar. O yüzden sadeleştirmemiz lazım. Bakın 12 faktöriyeli şöyle bir açalım. 12 çarpı bir azalt 11 çarpı 10 faktöriyel değil mi? Aşağıda bölüm ne var bakın? 10 faktöriyel var. Bu 10 faktöriyelle bu 10 faktöriyel gitti mi? Yani şuranın sonucu neymiş? 12 çarpı 11. 12 ile 11'i çarpalım şurada. Ne yapacaktır o da? 132. Demek ki şuranın sonucu neymiş arkadaşlar? 132'ymiş. Burada da aynı işlemi yapalım. Bakın 11 faktöriyeli açalım. 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel. 9 faktöriyele kadar açmam yeter değil mi? Çünkü aşağıda zaten 9 faktöriyel olduğu için ne yapacaktır? Sadeleşecektir. Sadeleşti. 11 çarpı 10'da ne yapacaktır arkadaşlar? 110. Yani buranın sonucu da neymiş? 110'muş. İşlemi yapalım artık. 132'den de 110'u çıkarırsak cevabımız ne yapacaktır tabii ki? 22 yapacaktır. Yani bu işlemin sonucu ne olacakmış? 22 olacakmış. Yandakine bakalım arkadaşlar. Şimdi ne yapmışız? 10 faktöriyel eksi 9 faktöriyel bölü 8 faktöriyel artı 9 faktöriyel. Şimdi bakın ne yapıyoruz? Toplama veya çıkarma yapacağız değil mi? İlk önce toplama ve çıkarmaları yapacağız. Daha sonra onları birbirine böleceğiz. Bu durumda da şunu yapıyoruz arkadaşlar. Toplama veya çıkarma yapacaklarımızı ortak çarpan parantezine alacağız. Peki nasıl alacağız? Şimdi yukarıya görüyorsunuz değil mi? Bir yazayım şöyle bir. 10 faktöriyel eksi 9 faktöriyel. Hangisi küçük arkadaşlar? 9 faktöriyel. O zaman yapacağımız işlem şu. Büyük olanı küçük olana kadar açacağım. Yani 10 faktöriyeli nasıl açıyorum? 10 çarpı 9 faktöriyel. Yani küçük olana kadar açtım. Şimdi ne yaptı orası bakın? 10 çarpı 9 faktöriyel eksi 9 faktöriyel yaptı değil mi? Şimdi ben bunu hemen 9 faktöriyel parantezine alıyorum. Bakın şuradaki 9 faktöriyel, şuradaki 9 faktöriyel. Aldık parantez arkadaşlar. Evet, şurada ne kaldı? Bu 9 faktöriyel dışarıya gitti. 10 kaldı. Eksi. Bakın buradaki 9 faktöriyel komple dışarıya gitti. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmıyorsa 1 yazıyoruz arkadaşlar. Bu işlemin sonucu da ne yaptı? 10'dan 1 çıkardık. 9. 9 çarpı 9 faktöriyel yaptı. Yukarısı tamam. Şimdi aşağıda sıra.
Ne yapalım? 8 faktöriyel artı 9 faktöriyel. Hangisi küçük arkadaşlar? 8 değil mi? O zaman 9'u 8'e kadar açıyorum. Yani 9 faktöriyel eşit 9 çarpı 8 faktöriyel. Güzel. Şimdi bir daha yazayım arkadaşlar onu bakın. Ne yapacağız? 8 faktöriyel artı 9 çarpı 8 faktöriyel değil mi? Bakın ortaklar kimle? 8 faktöriyeller. Aldık 8 faktöriyel parantezine. Burada ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. O zaman 1 artı burada ne kaldı arkadaşlar? 9 kaldı. Bu işlemin sonucu ne yapacaktır? 9 1 daha 10. 10 çarpı 8 faktöriyel. Şimdi yazıyorum arkadaşlar artık. Yukarısı neydi bakın? 9 çarpı 9 faktöriyel değil mi? 9 çarpı 9 faktöriyel bölü 10 çarpı 8 faktöriyel. Bakın şurada yapmıştım. 9 faktöriyel bölü 8 faktöriyel. Onları sadeleştirmek için bir daha 9 faktöriyeli açayım. 9 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel. Bakın şu 9 çarpı 8 faktöriyel 9 faktöriyelden geldi. Bölü ne yaptı aşağısı? 10 çarpı 8 faktöriyel. Gitti mi arkadaşlar 8 faktöriyeller? Gitti. Yukarısı ne yaptı? 9 kere 9 81. Aşağısı ne yaptı? 10. İşlemimizin sonucu ne olacakmış? 81 bölü 10 olacakmış. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir sorumuz var. 7 çarpı 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel bölü 5 çarpı 5 faktöriyel eksi 4 faktöriyel. Ne yapacağız hemen arkadaşlar? Bakın toplama veya çıkarma olduğu için veya burada zaten çıkarma var sadece. Ne yapacağız? Hemen ortak çarpan parantezine alacağız. Ne yapıyoruz? Bakın yukarıda 7 faktöriyel 6 faktöriyel var. O zaman 7 faktöriyeli bir 6 faktöriyele kadar açacağız değil mi? Şimdi ona bakın ne yapalım? 7 faktöriyel eşittir 7 çarpı 6 faktöriyel. Yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. 7 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Evet, ortaklarımız neler bizim? Bakın 6 faktöriyeller ortak. Hemen 6 faktöriyel parantezine alalım. Ama bakın şurada bir çarpma var. Onu yapalım. 7 kere 7 49 eksi bir şey kalmadı 1. Yani ne yaptı burası arkadaşlar? 49'dan 1 çıkardık. 48 çarpı 6 faktöriyel yaptı. Yukarısı tamam. Aşağıya geçelim şimdi. Ne yapıyoruz hemen? 5 faktöriyeli ve 4 faktöriyelimiz var. 5 faktöriyeli küçük olana kadar açalım. 5 faktöriyel eşit. Ne yapacağız bunun yerine? 5 çarpı 4 faktöriyel yazacağız değil mi? Hemen yerleştiriyoruz arkadaşlar. 5 çarpı şu 5. 5 çarpı 4 faktöriyel. Yani şu 5 faktöriyel yerine de ne yazdık? 5 çarpı 4 faktöriyel yazdık. Eksi 4 faktöriyel. Ortağımız kim arkadaşlar yine? 4 faktöriyel parantezine bir alalım hemen. 4 faktöriyel ne yapacak burası? Çarpmamız var. 5 kere 5 25. Bir şey kalmadı. Yerine ne yapıyoruz? 1. Bu işlemin sonucu ne yapar? 25 1 çıktı. 24 çarpı 4 faktöriyel. Hemen artık işlemi bitirmek için yerleştiriyorum. 48 çarpı 6 faktöriyel bölü 24 çarpı 4 faktöriyel. Şunları bir sadeleştireyim arkadaşlar. Bakın 48 ve 24 sadeleştirirsek burada kaç kalacak? 2 kalacak. 6 faktöriyel ne yapacağım hemen? 4 faktöriyele kadar açacağım değil mi sadeleştirebilmek için? Şöyle bir daha yazıyorum oraya. 2 çarpı şu 2. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel.
Bölü 4 faktöriyel. Ne yapacaktır arkadaşlar? 4 faktöriyelleri de sadeleştirdik. 6 kere 5 30. 2 ile çarparsak bu işlemin sonucu ne yapacaktır tabii ki? 60 yapacaktır. Yani seçenek ne olacak? E seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Güzel. Bakın şimdi ne vermişiz? N artı 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel bölü eksi n artı 1 faktöriyel bölü n faktöriyel eşittir 35 ise n kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda hemen şunu yapacaksınız. Şurada gördüğümüz ifadeleri sadeleştirebilmek için büyük olanı küçük olana kadar açacağız. N artı 1 faktöriyel n eksi 1 faktöriyelden daha büyük olduğu için hemen açalım onu. N artı 1 faktöriyel eşit. Ne yapıyoruz? N artı 1'den başlıyoruz. Bir azalttık n. Bir daha azalttık n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel. Yani bakın şunu açtım. Bunu da altına yazdım hemen. Evet, sadeleştiğini hemen görebiliyoruz değil mi? Burada ne kalmış arkadaşlar? N çarpı n artı 1 çarpı n. Bunu da dağıtırsak ne yapacaktır? N çarpı n'den n kare artı 1 çarpı n'den ne yapacak? N. Yani şurası n kare artı n yaptı değil mi birincisi? Bu tamam. Şimdi şurayı hallediyoruz arkadaşlar. Bakın yine ne yapacağız? N artı 1 daha büyük olduğu için hemen orayı açalım. N artı 1 faktöriyel eşittir n artı 1 çarpı n faktöriyel. Doğru mu? Bu n faktöriyele kadar açmamız yeterli. Çünkü payda da n faktöriyel var. Ne yapacağım hemen? Sadeleştireceğim. Yukarısı da ne yaptı? Yani şu ikinci kısımda ne yaptı arkadaşlar? N artı 1 şeklinde çıktı dışarıya. Şimdi bakalım ne yapacağız hemen? N kare artı n eksi bakın n artı 1. Yani şunu parantezi yazmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa işlemim yanlış olur. Çünkü şuradaki ifade n artı 1 çıkacak. Şimdi ne yapıyoruz? N kare artı n. Şu eksiği içeriye bir daha atayım. Bunun önündeki işaret yazılmıyorsa artıydı. Eksiyle çarpınca eksi n artı ile eksinin çarpımı eksi eksi 1. Ne yaptı bakın? Şu eksi n ile artı n birbirini götürdü. N kare eksi 1 eşittir kaçmış bakın? 35. Atalım arkadaşlar eksi 1 diğer tarafa. N kare 35 eksi 1 diğer tarafa geçti. Artı 1 n kare eşittir 36. Neyin karesi 36 yapar arkadaşlar? N eşittir ne olmak zorunda? 6 olmak zorunda değil mi? 6'nın karesi ne yapacaktır? Çünkü 36 yapacaktır. Eksi 6 da diyebilirsiniz ama eksi 6 olmayacak arkadaşlar. Çünkü faktöriyel kavramının içerisinde eksi olmayacak. Yani pozitif sayılarla yapacağız hep faktöriyel işlemlerini. Yani cevabımız ne olacakmış? 6 olacakmış. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım sorumuza ne demiş? A ve X pozitif sayılar olmak üzere 25 faktöriyel, şöyle bir yazayım, 25 faktöriyel eşittir 3 üzeri x çarpı a olduğuna göre x'in en büyük değerini sormuş arkadaşlar bize. Şimdi burada bizim yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Dikkat ederseniz 25 faktöriyelin içerisinde kaç tane 3, yani en fazla kaç tane 3'ün olduğunu soruyor bize bu. Yani x'in üzerine kaç seçersek, yani en fazla kaç seçersek bize x'in en fazla alabileceği değerini soruyor yani. Ne yapacağız o zaman? Çok basit bir işlem. Sürekli 25 faktöriyeli 3'e bölüyoruz arkadaşlar. 25'i Böl 3'e kaç yapacaktır? 8. 8 kere 3 24. Burada 1 kaldı. Burası benim için önemli değil. Bir daha böl 3'e ne yapacak? 2 kere 3 6. Burada ne kaldı? 2. Burası da benim için önemli değil. Şimdi bölümleri topluyorum arkadaşlar. Bakın bir daha 3'e bölemiyorum değil mi? Bir daha 3'e bölebilecek olsam, yani bölümü bir daha 3'e bölebilecek olsam bir daha bölmem gerekiyor. Şimdi bölümleri toplayalım. 2 burada, 8 burada. Topladık, ne yaptı? 8 artı 2 eşittir 10. Yani x'in alabileceği en fazla değer ne olacakmış? 10 olacakmış arkadaşlar. Yani cevap ne yapacak? B seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyoruz. M ve N pozitif tam sayı olmak üzere 17 faktöriyel eşittir 6 üzeri m çarpı n eşitliğinde m'in en büyük değeri. Bakın arkadaşlar, biraz önceki soruya benziyor deyip hemen 17 faktöriyeli 6'ya bölmeye başlamıyorsunuz. Buradaki verilen sayı, yani şunu bir şöyle yazayım. Şuradaki verilen sayı asal sayı değilse ilk önce asal çarpanlarına ayıracaksınız arkadaşlar. Yani 6 asal sayı olmadığı için 6 nedir? 2 çarpı 3'tür değil mi? 6 yerine çarpı 3 üzeri m çarpı n şeklinde yazsam, yani 17 faktöriyel eşittir. 17 faktöriyel eşittir ne olacak? Şu üslü sayıları hatırlayalım. M'i içeriye dağıtabiliriz. 2 üzeri m çarpı 3 üzeri m çarpı n yapacaktır. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Yani biraz önceki mantığa artık gelebiliriz. Tabandaki sayılara bakıyoruz. Hangisi daha büyük arkadaşlar? 3 mü, 3 mü 2 mi? Tabii ki 3 daha büyük olduğu için ne yapacağız şimdi? 17'yi 3'e bölmeye başlayacağız. 17'yi bölelim 3'e. Ne yapacaktır? 5 kere 3 15. Kalan 2 tamam. Böl bir daha 3'e. 5'te 3 1 kere 3 3. Kalan 2. Burası artık bizim için önemli değil. Bölümlere bakıyoruz arkadaşlar. Bölümlerin toplamı kaç yaptı? 5 bir daha 6 yaptı. Yani cevap ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu tip sorularda ne yapacakmışız? Şu tabana bakıyoruz. Taban asal sayısı direkt bölün. Hiçbir problem yok. Yalnız taban asal sayı değilse tabanı ilk önce burada yaptığımız gibi asal çarpanlarına ayırın. Büyük olanına bölün arkadaşlar. Çünkü yani 17 faktöriyelin içerisinde 2'nin sayısı 3'ün sayısından her zaman daha fazladır. Bakın test edelim. 17 faktöriyeli 2'ye bölelim. Ne yapacaktır? 17'yi 2'ye böldük. 8, 8 2 16, 1. Bir daha böldük 2'ye 4. 8, bir daha böldük 2'ye 2, 2'ye böldük 1. Bakın 8, 12, 13, 14, 15 tane 2 şey vardır. 2 vardır. Fakat buraya 15 yazamam. Neden? Çünkü 6 tane 3 var sadece. O yüzden arkadaşlar büyük olan sayıya bölüyoruz buradaki 17 faktöriyeli. Evet, devam edelim.
Şimdi şu klasik yine 50 faktöriyel sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır diye sormuş arkadaşlar bize. Bakın şunu düşünelim. 50 faktöriyel eşittir 10 üzeri n çarpı n gibi düşünelim. Neden bu şekilde yazdım? Sayının sonundaki sıfır sayısını arkadaşlar 10 üzeri şeklinde yazamaz mıyım? Mesela 200. 2 çarpı 10'un karesi şeklinde yazacağım. Neye? Çünkü sonunda 2 tane sıfırı var ve 10'un üzeri ne olacak o zaman? 2 olacak. O zaman ben neyi arıyorum? O mantıkla gidersem n'in üstü n'in alabileceği en fazla değer arıyorum değil mi? Güzel, bakın 50 faktöriyel eşittir 10 üzeri n çarpı m. Ne yapacağım bu sefer arkadaşlar? Yine bakıyorum taban asal sayı değil. Hemen asal çarpanlarını ayıralım. Nedir arkadaşlar onun asal çarpanları? 2 ve 5'tir değil mi? 2 çarpı 5 üzeri n çarpı m. Ne yaptık? Hemen dağıttık içeriye. Şöyle bir yazayım yine orayı. 50 faktöriyel. 50 faktöriyel eşit 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n çarpı m. Kime bakıyorum arkadaşlar? Kime bakıyorum? 2'ye mi 5'e mi? Tabii ki büyük olduğu için kime bakacağım? 5'e bakalım. Bölelim arkadaşlar 50'yi hemen. 5'e ne yapacaktır? 10. Bölüyor muyuz? Evet, bölünüyorsa da devam ediyoruz. 2 kere 5 10 0. Ne yapacak arkadaşlar? Bölümleri toplayalım. 10 burada, 2 burada. 10 artı 2'den cevabımız ne yapacaktır? 12. Yani sayının sondan 12 tane basamağı neymiş arkadaşlar? 0'mış. Evet, devam edeceğiz. Şimdi bakalım ne sorulmuş? 43 faktöriyel eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur? Arkadaşlar bakın 43 faktöriyel eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur diye soruyor bize. Bu aslında sondan kaç basamağı 0'dır mantığıyla aynı. Neden? Bakın şöyle sayı x, y, z diyeyim 0, 0, 0, 0 olsun. Ben buradan 1 çıkarınca ne olacak arkadaşlar? Bakın burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Ne yapacağız? Buradan bir tane ne alacağız? Alacağız. Buradaki başka bir sayı kalacaktır. 9, 9, 9. İşte 10'dan 9 çıktı 9. Şunlar hep 9 olacak değil mi arkadaşlar? Yani mantık temel olarak ne olacak? Sayının sonunda kaç tane 0 varsa ben ondan 1 çıkardığımda o kadar da 9 kalacak. Neydi mantık? Artık biraz önceki soruyu hemen hatırlayalım. 43 faktöriyel eşittir 10 üzeri n çarpı m diyelim. Ne yapacağız bu artık hızlı bir şekilde yapmak, sondaki kaç tane sıfır olduğunu bulabilmek için ne yapacağız? 5'e böleceğiz değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü bu 2 çarpı 5 üzeri n'di. 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n çarpı m eşittir 43 faktöriyel. Ne yapacaktır? Buradaki hemen büyük olan 5 olduğu için 5'e böleceğiz arkadaşlar. Bölelim hemen 43'ü 5'e. Kaç defa? 8 kere 5 40. 3 kaldı. Böldük bir daha 5'e. 1 kere 8, 1 kere 5 5. Ne kaldı? 3 kaldı. Ne yapacağız? Bölümleri topluyorduk. 8. 1 de burada ne yapacaktır? 9. Yani bu sayının sonundan 9 basamağı ne olacakmış arkadaşlar? 0 olacakmış. Evet, birinci dersi burada sonlandıralım. İkinci derste farklı tipli sorular çözeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.